Keloğlan niçin uzun uzun maceralara çıkıyordu? Şunun bunun peşine takılıp yaşlı, gariban, zavallı anacığını acımasız dünyanın ortasında bir başına bırakıyordu acaba? Gelin hikayeye bir başka açıdan bakalım. Prompter. Prompter. Kopya çekiyorum. Şimdi gözlük takmak içindir. Makas kesmek için. Kadın da sevmek içindir işte. Yani kadın ancak sevilince bir erkeğin hayatında yer alır. Ki burada kadını bir araç yerine koymadığımı tırnak içinde söylüyorum. Araç. Kadınlar birbirlerini nedenli sevmez ya da kıskanır bilmiyorum. Bir erkeğin sevmediği bir kadınla yaşaması çok zordur. Sevmediği bir erkekle bir nebze de olsun idare eder. Ancak sevilmeyen kadın tam bir azap kaynağı olur erkek için. Bu sevmeyi sadece aşk bağlamında düşünmeyin. Anne, kız kardeş, kuzen vesaire için de geçerli bu. Keloğlan tabii ki annesini seviyordu. Fakat yaşlı ve huysuz kadın her fırsatta keleş oğlanı canından bezdiriyordu. Gariban da biraz nefes almak için gidip sultan kızları adına düzenlenen yarışmalara katılıyor. Amansız, ölümcül bilmece ve deneylere Yusuf Yusuf atlıyordu. Benim fikrim bu.